Neymiş?
Şansımız varmış. Melis'in programında dört saatlik bir boşluk var.
Oh, geliyorlar yani.
Geliyorlar, geliyorlar.
Ha.
Yarım saate buradalar.
Baksana benim saçım şu an güzel duruyor mu? Ha, yoksa farklı bir şey mi yapayım?
Hiç şansın yok Melis nişanlı.
O ne demek ya? Ben de evliyim.
Unutmuşum bir an.
Onu demiyorum. Çekim yapacağız sonuçta. Kötü görünmeyeyim şimdi kıza.
Merak etme, iyi görünüyorsun.
Ha. İyi, tamam. Bu da halloldu.
Ee, nerede kalmıştık?
Hmm. Biz sana söylemedik değil mi?
Ee, Ayşe, sen işlerine devam edebilirsin. Biz başkasıyla devam edeceğiz.
Muhsin Bey'e ben açıklarım. Hı.
Evet. Nedir bu manken meselesi?
Duygularını itiraf edene kadar peşini bırakmayacağım Kerem Efendi.
Ee, şey, e, Muhsin Bey, e, mankenle daha rahat çalışırız, daha profesyonel bir çekim yaparız diye düşündük. Öyle karar verdik aslında.
Eşin varken tanımadığın başka biriyle daha mı rahat olacağını düşünüyorsun? En önemlisi tasarladığımız o doğallığı, sıcaklığı bir oyuncuyla mı sağlayacağız?
Babacığım şimdi...
Ayşe ile devam edeceksiniz. Hem Ayşe fotoğraflarda çok güzel. Sorun sende.
Ben de evet, ben de. Çünkü objektif önünde <laughs> evlilikten daha farklı oluyormuş, onu fark ettim.
Evet. Ben senin bazı fotoğraflarını getirdim, dert etme. Onlara bak, rahatlarsın.
Ne bu? Baba sen bunları arşivledin mi yıllarca?
Son beş senenin fotoğrafları var ofisimde, klasör halinde. Üstünde de it sıpası yazıyor. Evet bak mesela şuradaki gülüşüne bak, bak. Bak ne kadar güzel, bak şurada ne kadar rahat durmuşsun. İşte ben bunları istiyorum. Hayatında ilk defa gördüğüm bir kızla paparaziye poz verdiğinden daha az geriliyorsundur. Volkan ve Ayşe'yle. Ceyda, Volkan fotoğraflar kötü. Ama ben işlerinden bir tanesini seçtim. Orada Kerem Bey'imiz daha az somurtmuş. Onu yayınlayın, onun üstüne gidelim çalışmaya. Senin mailine yolladım zaten.
Tamam Muhsin
Hadi bakalım, kolay gelsin size. Sen de ver bakalım onları. Bunlar benim için çok değerli. Hazinem bunlar benim, hazinem.
Şu fotoğrafa bir de ben bakayım en iyisi.
Sen bir otursana şöyle. Hı.
Sen bizi niye gammazlıyorsun?
Ben sizi gambazlamadım ki. Muhsin amca zaten öğrenecekti. Ben işleri hızlandırdım.
Komik mi şimdi bu?
Ya ben komik bir şey yapmıyorum. Ya Muhsin amcaya şirkete faydalı bir şey yapmaya çalışıyorum. Sen geriliyor musun biraz? Geriliyor gibisin sanki ya. Sürekli bir gergin olmaya başladın. Farkında mısın? Kerem bak sen de kendini işine ver. Enerjik ol, pozitif ol, gülümse. Evet. Ben hazırım. Hadi hemen başlayalım hadi.
Dur hemen şey yapma. Şu şeyi şey yapsın da.
Kim neyi ne yapsın da ne yapmayayım. Ben şu an çok havamdayım yani. Hemen böyle birkaç kare güzel fotoğraf çekiniriz herhalde.
Üstüme gelenler çok hata ettiler Ayşe. Üstüme gelme benim.
Ne oldu? Heyecanlanıyor musun?
Ayşe.
Ayşe vallahi çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Volkan.
Hadi başlayalım.
Evet hadi.
Ayşe bence de çok güzel olmuşsun. Ee, bu arada e, çekim öncesi hepinize morallerinizi, enerjinizi yükseltecek bir haber vermek istiyorum. O paylaştığımız tek fotoğrafla bile muhteşem etkileşimler almışız. Herkes fotoğraflarımızı beğeniyor, herkes yorumlar yapıyor. Ee, hatta öpüşsünler diye yorum yapanlar da var tek tük.
Oha, oha, oha.
Ne oldu, sen bir gerildin?
Gerginlik değil de şu anda ne alaka yani, değil mi?
Gerginlik o gerginlik. Bayağı gerildin sen. Acaba neden?
Tamam biz hazırız, başlayabiliriz.
Evet. Şey, e, Ayşe, Kerem siz zaten olayı biliyorsunuz. Hünkar abi sen de geliyorsun, tabakları masaya bırakıyorsun ve çıkıyorsun.
Çok heyecanlıyım, çok.
Halledersin, halledersin sen. Evet. Şimdi el ele tutuşuyoruz.
Buradan mı?
Aha, evet. Hadi.
Nasıl tutuşalım buradan?
Abi beni de demotive ediyorsunuz ama ya.
Bu mu Volkan ya? Bu mu istediğin?
Gel.
Abi o elini Allah aşkına öyle kütük gibi. Kurban pazarlığı mı yapıyorsunuz? Daha samimi sevgili gibi ya.
Abi ben normal hayatta böyle davranmıyorum ki. Çok saçma şu an yaptıklarımız. Hiç gerçekçi değil.
Ya acaba aslında şöyle bir şey mi yapsak ya? Acaba e, Ayşe ile Kerem havuza girse, böyle kıyafetleriyle hiç yarın düşünmüyormuş gibi ıslak ıslak eğlenseler mi? He, böyle Ayşe'nin elbisesi falan suda böyle yüzse falan. Ha? Böyle sahneleri çok seviyorlar.
Yani sevilir diyorsan yapalım. Bence sorun yok.
Yani zaten bir, asansörde mahsur kalmak. İki, çiftlerin beraber havuza düşmesi. Üç, dağda, bayırda, kulübede falan mahsur kalması. Yani romantik komedi dediğimiz şey zaten bu üç saç ayağının üzerine oturur. E biz de bir nevi öyle bir şey çekiyoruz şu anda yani. Ya bir de şu havuzda aslında ufak bir öpücük kondursanız var ya tadından yenmez.
Volkancığım, öpücüye kadar gayet iyiydin.
Ne oldu? Bunu sen başlattın, artık devam ettireceksin. Benim için sorun değil. Yani bir kadın öpülecekse ben öperim, angare değil. Asıl şunu merak ediyorum. Bu istekler nereye kadar gidecek?
Biz çekimimize bence karada, kuru alanda devam edelim. Ee, böyle samimi fotoğraflar, doğal sohbet ederken falan öyle şeyler. Tamam mı?
Ne yapalım peki, ne konuşalım?
Yani işte bayramdan falan konuşun, doğal aksın, ben yakalamaya çalışacağım güzel sahneler.
Yarın da bayram kocacığım.
Öpersin kocanın elini.
Sen abimlerin elini öpersin kocacığım, ben de senin elini öperim.
Abinlerle beni tehdit mi ediyorsun?
Yok, tehdit etmiyorum da sen de öyle uzaydan gelmiş gibi davranma yani. Adettendir. Geleceksin, abimlerin elini öpeceksin.
Sen ciddi misin ya bu el öpme konusunda?
Evet ciddiyim. Kerem Yiğiter'de olsan geleceksin, karının ailesinin elini öpeceksin.
Muhabbeti çok uzatıyorlar ama.
Ay ölmezsin muhabbet etmekten, korkma.
Biz bir hashtag'de Hünkar Bey'e mi açsak burada?
Ya abi böyle olmuyor. Kerem sen kalksana. Yan yana oturtmam lazım sizi. Evet. Şimdi biraz daha samimi istiyorum. Birbirinize bakın, pozitif olun, hep gülümseyin. Ben yakalayacağım, hadi. Abi sen niye mutsuz duruyorsun sürekli? Biraz konuşun işte. Pozitif, mutlu. Hadi.
Yarın babamın mezarlığa ziyarete gideceğim.
Ha, tamam. Ben seni götürürüm.
Çok güzel.
Aa, gerçekten mi?
Ne olacak ki? Yani centilmenlik olsun diye. Başka şeyler anlama şimdi.
Sen beni o kül kedisi masalına inanan saf kızlardan zannediyorsan ben o kızlardan değilim. Bunu er ya da geç anlayacaksın.
Çok iyi. Harika. Süper.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?